Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Sancı'da dört nokta sekiz büyüklükte deprem yaşandı. En son bilgilere göre Doğu Türkistan'ın Sancı şehrinde dört nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve tüm bölge sakinleri sarsıntının şiddetini hissetti. Çin deprem gözleme ve resmi web sitesinde yer alan bilgilere göre yerel saat sekiz otuz üçte Doğu Türkistan'ın Sancı şehrinde deprem meydana geldi. Enlemi kırk dört nokta kırk altı derece kuzey, boylamı seksen yedi nokta on beş derece doğu, merkez üssünün yirmi üç kilometre derinliğe ulaştığı ve sarsıntının yaklaşık on saniye sürdüğü ifade ediliyor. Bilgilere göre merkez üssünün sadece yirmi kilometre yarıçapında bin beş yüz kişilik ve elli kilometre ötesinde de bin beş yüz kişilik yerleşik ahali bulunuyor. Merkez üssünün deniz seviyesinden yaklaşık dört yüz yirmi yedi metre yükseklikte olduğu ve depremin Sancı şehir içinden elli kilometre, Ürümçi'den yetmiş dört kilometre uzaklıkta yaşandığı aktarıldı. Haberlerde depremden sonra yetkililerin bir kurtarma ekibi düzenlediği belirtiliyor. Depremin herhangi bir yerleşim bölgesine etki gösterip göstermediği veya can ve mal kaybı olup olmadığı hakkında henüz hiçbir Çin kaynağında bilgi bulunmuyor. Çin deprem ağına göre son beş yılda bölgede üç ve üzeri büyüklükte otuz dokuz deprem olduğu ve tüm zamanki depremlerden en şiddetlisinin bu olduğu iddia ediliyor. Uygurları adım adım takip edebilecek. Çin'in Doğu Türkistan'daki Kamu Güvenliği Dairesi, kullanıcıların tüm bilgilerini kontrol etme özelliğine sahip bir WeChat uygulaması geliştirdi ve Doğu Türkistan halkına indirip kullanma zorunluluğu koyarak üzerindeki dijital takip, gözetim ve kontrolü daha da güçlendirmeyi planlıyor. Son yıllarda bilgi ve iletişim teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte Çin rejimi yeni teknolojiler kullanarak Doğu Türkistan halkına yönelik soykırımı daha da etkin bir şekilde geliştirmeyi ve bunu da Uygur yüz tanıma sistemiyle patentini dahi alarak dünyanın gözünün içine baka baka soykırımı taçlandırmayı sürdürüyor. Çin Halk Ağı'nın on dokuz Temmuz'daki haberine göre Doğu Türkistan'daki Çin Kamu Güvenliği İdaresi Xinjiang Kamu Güvenlik Ağ Polisi adı altında bir WeChat uygulaması geliştirdiğini duyurdu.
Bilgilere göre uygulama kimlik, nüfus defteri, geçici kimlik kartı, asil kimlik kartı, sürücü belgesi, seyahat belgesi gibi altı tür belgeyi kontrol ederek Çinli makamlara göre güya insanların günlük yaşamında bazı kolaylıklar sağlıyor. Ayrıca geçici kimlik kaydı, otel girişi kaydı, ikamet kaydı gibi elliye yakın işlemlerde Xinjiang Kamu Güvenlik Ağ Polisi tarafından onaylanan elektronik kimlik kartı, gerçek kimlik kartıyla aynı geçerliliğe sahip olacak. Şu anda bahse konu WeChat uygulamasında Çin Kamu Güvenlik Dairesi ve bağlı polis birimleri, trafik yönetimi ve sınır yönetimi gibi üç kategoride yirmi üç kurumun internete yüklendiği, uygulamayla kolay işlem ve hızlı çözüm sağlandığı iddia ediliyor. Çin rejimi tarafından Esselamu Aleyküm gibi en temel İslami kurallara göre bile salamlaşma, temas ve diğer söz ve eylemler terörün tezahürü olarak tanımlanırken bu durum çeşitli yüksek teknolojiler kullanılarak izlenmekte ve aynı sistem gözaltı kamplarında ve cezaevlerinde de mevcut. Keyfi tutuklamaların birçoğu yedi yirmi dört gözetim ve takibin sonucu uydurulmuş bahanelerle içeri alımlar için kullanılıyor. Öte yandan Doğu Türkistan halkını adım adım takip edebilmek için topyekün cep telefonu kullanmaya, WeChat benzeri özel uygulamalar indirip kullanmaya zorluyor. Hal böyleyken işgal güçleri özel uygulamalarını daha da geliştirerek Doğu Türkistan halkı üzerindeki gözetim, adım adım takibi bir üst seviye öteye taşıdı. İşte Çin'in yalan propagandasının gücü. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü yirmi Temmuz'da yeni bir rapor yayınladı. Raporda Çin'in uluslararası toplumun gözünü boyamak için sosyal medyada birçok yalan haber yaydığını ve bu sahte propagandalarının Afrika ve Orta Doğu ülkelerinde daha etkili olduğunu gösteriyor. Doğu Türkistan'daki soykırımla ilgili en kapsamlı ve en etkili raporları yayınlayan Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü yirmi Temmuz'da yeni bir rapor daha yayınladı. Raporda Çin'in Batı dünyasının eleştirilerinden kaçmak için özellikle Doğu Türkistan'da işlenen soykırım konusunda uzun yıllardır yabancı ülkelere yönelik propagandasını arttırmaya devam ettiğini, sosyal medyada aktif olarak yalan haber yaydığını ve insanlık dışı cinayetlerini gizlemeye çalıştığını gösteriyor. Nitekim bu sahte propagandaların Afrika ve Orta Doğu ülkelerinde daha etkili olduğunu gözler önüne seriyor. Raporda Çin'in yurt dışındaki sahte propagandasının Doğu Türkistan'daki soykırım konusunda birçok hükümeti, uluslararası şirketi ve sivil toplum kuruluşlarını sindirdiği ve onları susturduğu belirtiliyor. Çin'in sahte propagandasının en çok da Müslüman ülkeleri etkilediği vurgulanıyor.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi nezdinde ise Çin'in Doğu Türkistan'daki baskıcı politikasını destekleyen ülkelerin çoğu Orta Doğu'da yer alırken Çin'i suçlayanların çoğu batılı ülkeler veya demokratik ülkeler olarak sıralanıyor. Rapora göre Çin farklı bölgeler için farklı tanıtım stratejileri benimsiyor. Örneğin Çin, Orta Doğu ve Afrika ülkelerinde ırkçılık ve sömürgecilik karşıtlığı propagandası yaparak batılı ülkelerini suçluyor ve bölge kamuoyunun dikkatini Doğu Türkistan sorunundan uzaklaştırmaya çalışıyor. Ayrıca araştırmacılar Facebook'taki Çin propagandasının diğer platformlara göre daha etkili olduğunu, bunun nedeni ise Çin'in Facebook'ta yaptığı sahte propagandaya negatif yanıt veren az sayıda insanın olduğunu, Twitter'da ise tam tersine gazeteciler, insan hakları aktivistleri aktif olması bakımından Çin'in Twitter platformundaki sahte propagandasının kale alınmadığına dikkat çekiyor. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.